Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Fener'in maçı. Ya dün Galatasaray iki bir Göztepe'yi yenmiş oldu. Hakem hataları, penal verilmeyen penaltılar vesaire vesaire her şey var. Bugün Hatayspor'la oynayacak. Ama yine de güzel bir güzel maç ma- maç olacağını düşünmüyorum. Çünkü artık yani aldığı kadroya bak, on birlere bak. Abi niye sen zayıf oyuncuları on bire al, al, alıyorsun ya? Ya aldın on birlere bak yani. İrfan Can, İrfan Can'ı yedeğe al, al, alıyorsun. Fenerbahçe bu, bu, bu maçı alır ama bu Süper Lig'in artık bir keyfi, bir şeyi kalmadı. Artık bu ligden hiçbir şey e, gelmez. O yüzden kazansak da, kaybetsek de, berabere kalsak da Ali Koç istifa. Yönetim istifa. Bağır, bağırmayan davul olsun. Ali Koç istifa. Ali Koç'u istifaya çağırıyoruz. İstifa etmezse bu taraftar zorla gönderecek. Zorla gönderecek o, o makamdan. Ya bir kere sen hiç utanmıyor musun be Ali Koç ya? Acı, burada acı çekiyoruz. Sen gitmişsin koltuklara Fenerbahçe bayrağı serip orada bir sof bir, bir sofra düzenliyorsun. Yetmedi Hande, Hande e, Yener'in konserine gidiyorsun. Öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Yani senin gibi bir, bir, bir başkana hiç yakışmıyor. Lan da Galatasaray'ın ağzına sakız olmuşsun ya. Galatasaray taraftarlarına bir tane pankart hazırladılar. beş yıldız gitme sana muhtacız. İşte dört yıldıza Aziz Yıldırım'ın resminden koymuşlar. Yani bu, bu saygısızlığa sen ce cevap veremiyorsan, bu saygısızlığa sen ce ce cevap veremiyorsan senin ne işin var Fenerbahçe'nin başkanlık koltuğunda? İstifa et. Durma burada. Bak Beşiktaş Beşiktaş Başkanı Hasan Şaş istifa etti. Ben ama Hasan, Hasan Şaş diyorum. Hasan Arat istifa etti. Kayserispor Başkanı istifa etti. Ama sen hala duruyorsun. Sen bizim baba, babamız değilsin, dedemiz değilsin, şeyimiz değilsin lan. Neyse arkadaşlar. Sinirlendim, kusura bakmayın. Bugün de maçı iz, iz, izleyeceğiz artık. Nasıl bir maç olacak göreceğiz artık yani. Yemin ediyorum ben artık daha fazla konuşmayacağım. Hadi bakalım. İlk yarı başladı artık. İlk yarı başladı. Artık nasıl bitecek merak ediyorum ben bunun.
Chico.
Maçın.
Ortası içeriye.
Ya Allah belanı versin senin ya.
Fenerbahçe'nin. Geri alıcı ekranlarınıza geldi.
Ne? Ben de anlamıyorum niye böyle bela okuyorsam.
Sahnede bunlar isim. Tadic. İkinci dakika Kadıköy'de.
He, Tadic.
Dušan Tadic. Geldi topun üzerine.
Yaptı ortasını içeriye.
Gerizekalılar ya. Ya abi şu Djiku'yu oynatmayın kardeşim oyunda.
Erce kardeşler kullanacak.
Djiku'nun ne yaptığını, nasıl oynadığını görüyoruz.
Jose Mourinho
Mourinho'nun Allah bilmem nesini etsin ya.
ve teknik sorumlusu Yılmaz Bal. Topa içeride. Ceza sahasına. Dzeko hareketlendi.
Evet.
Erce kardeşler.
Kaleci, kaleci tuttu. Hataylılar iyi, iyi oynuyor yani. Bizim bizim takımda bir şey yok abi.
Ekranlarınıza geldi Erce.
Yok.
Kirama. En-Nesyri'nin sesi var.
Al yaptığın on on bir on birlere bak. on bir daha anasını satayım ya.
Top Amrabat.
on bir levelerine bak ya. Aldığın on birlere bak ya.
Orta alanda Çıkan isimdi.
Hangisi daha iyi oynuyor? Amrabat mı?
Bölgesine doğru gitti.
Tadic mi?
Levent.
Kostić mi?
Fred.
Hangisi daha iyi oynuyor ya?
Çağlar. Ozan Çakır.
Yok. Korner değil tabi. Korner değil. Bir müdahale var. Korneri ver, ver, vermemiş, vermemiş zaten hakem.
Kerem Alıcı.
Hakem korneri vermemiş.
Serbest vuruş.
Zaten.
Atakaş Hatayspor kullanacak.
Nasıl olduğu belli.
Serbest vuruşu. Top aldı. Tadic. Dzeko ile oynadı.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
En-Nesyri ve gol! Kadıköy'de on altıncı dakika. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Vallahi be, vallahi benim ben de sevecek bir şey kalmadı arkadaş. Ben de sevecek bir şey kalmadı.
Jose Mourinho. Fenerbahçe bir, Atakaş Hatayspor sıfır. En-Nesyri. Rui Pedro. Ahmet Çörekçi. Kamil Ahmet kaleye baktı. Şimdi ortası. Arka tarafa doğru.
Korner. Bravo yani size.
Müdahalesi.
Size bravo.
Verildi.
Siz gerçekten kendinize bir gol yedireceksiniz yani. Ya Allah aşkına ya ik ik ikiniz niye gidiyor oraya gidiyorsunuz ya?
Şu vuruşu kullanılacak. Ozan Çakır Dzeko'ya.
Bak bak bak. Bak bak bu, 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 tri bu tribünler bağırıyor bağırıyor.
Çağlar. Tekrar Amrabat.
Islıktan ıs, ıs, ıslıktan bir şey duyamıyorum ama.
Samuel'i düşündü. Topun şiddetini iyi ayarlayamadı. Üç oyuncu vardı içeride. Atakaş Hatayspor takımında. Kamil Ahmet Çörekçi.
Lamin Diak. Bu topa. İçeriye girdi.
Geliyor, geliyor.
Kaleye doğru ve gol!
Al, al, al sana, al sana, al sana.
Üçüncü bir bir oldu maç.
Böyle ilk golü attım diye sizi seviniyorsun. Alın sana size golü. Alın size gol. Alın size gol.
Fenerbahçe bir, Atakaş Hatayspor bir. Bu topa
Beğendiniz mi? Bak, bak Hatay sporlularla nasıl oynuyorlar.
eşitlik Spor takımı.
Siz oynayamıyorsunuz lan.
İşte izliyoruz. Çağlar uzaklaştırdı. Edin Dzeko topu arkadaşına kazandıramadı. Ceza sahasına yapılan orta. Bir türlü uzaklaştıramadı Fenerbahçe savunması. Atağın başlangıcından itibaren pozisyon ekranlarınızda.
Vallahi bravo.
İşte bu topla
Bravo. Yani
Fenerbahçe bir, Atakaş Hatayspor bir.
daha ne anlatayım yani? Ne söyleyeyim?
Dzeko.
Abicim ısı, ıs, ıslıktan bir şey duyamıyorum la.
Çağlar.
Islıktan bir şey duyamıyorum.
Levent. Osayi Samuel'e doğru. Osayi Samuel.
Bir dakika, yönetim istifa diye bağırıyorlar.
İbrahim Bambo.
Bağırmakta da haklılar. Yönetim, yönetim istifa, evet.
Kamil Ahmet Osayi Samuel kazandı topu.
Evet.
Tadic'e bıraktı. Tadic içeriye. Yaptı ortayı. Dzeko'yu açtı top.
Ya bırak abi, bırakın ya. Atamıyorsunuz, ne, ne uğraşıyorsunuz ya?
Dzeko kafayla.
Vallahi rezalet, billahi rezalet. Yeter artık Ali Koç. Fenerbahçe'yi terk et, Fenerbahçe'yi terk et. Oo. Vallahi rezalet, billahi rezalet. Yeter artık Ali Koç. Fenerbahçe'yi terk et, Fenerbahçe'yi terk et. Oo.
İşte az önce yaşananlar. Bu topa çaprazdan vuruşunu yaptı. Savunmaya da çarpan top ağlara gitti. Skor bir bir. Orta geliyor. Ceza sahasına. En-Nesyri kafayla indirdi. Tribünlerin itirazı var. Aboubakar topu aldı. Aboubakar. Abdülkadir Parmak. Sol kanatta
Fena bir ses geliyor tribünden. Fena bir ses geliyor.
En-Nesyri geldi. Bamboy. En-Nesyri mücadelesi. En-Nesyri top aldı.
Hakem de görmüyor.
Şimdi pasını verdi. Dzeko hareketlendi. Erce. Erce'nin tedavisi devam ediyor.
Farklı farklı açılardan.
Bak bak nasıl girdi bak. Abi bu kartlık ya.
Erce'nin
O senin yaptığı şey ha, ha, hareket. Yani ne söyle, nasıl söylesem ya da objektif olarak söylemem lazım.
yerde kaldı.
Kırmızı kart. Çek, tekme attı ya. A- adam tekme attı.
Abdülkadir.
Ya da ya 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 olabilir ama çek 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 çekme olduğu görülüyor.
Abubakar. Çağlar Kostic pası Tadic'e. Tadic yaptı ortayı Kirama. Kafayla uzaklaştırdı. Abubakar topu aldı. Şimdi Abubakar. Çok uzaktan düşündü Abubakar'a vuruş üst ağlarda.
Oha!
altmış metreden
Yuh!
Eğri Bayat'ın önde olduğunu gördü.
Yuh!
Top üst ağlarda.
O nasıl vuruş lan?
Osayi Samuel.
O nasıl pas? Uzaktan uzaktan gol mü atılır?
Fred. Tekrar Levent.
altmış metre ya, oha!
Tadic.
Yuh!
Levent bindirdi.
Oha ya!
Tadic. Djiku. Şimdi Çağlar. Amrabat. Tüm attı. İçeriye baktı. Levent'in pası isabetli değil. Mutopa. Djiku girdi araya. Djiku'nun pası Kostic'e. Üç oyuncu var Fenerbahçe'de. Sert bir orta Erce. Savunma. Ve gol!
Lan öyle gol mü olur lan?
kırk beş artı beş. Golcü iş başında. En-Nesyri.
Öyle gol mü olur lan?
Fenerbahçe bir kez daha öne geçiyor.
Yani şaşkınım şu anda. Ben ben, ben hayatımda böyle gol görmedim. Ama bravo ya.
Ceza sahası içinde karambol. Savunma uzaklaştıramadı. Top bir anda önünde kaldı. En-Nesyri kariyerinin en kolay, en rahat gollerinden birini attı.
Ya neresini size sevineyim arkadaşım? Bunun neresini sevineyim ya? Gol atıyorlar atıyorlar. Ne fark ediyor ki onların gol atmaları? Ne fark ediyor?
Ceza sahası orta Erce. Savunma En-Nesyri. En-Nesyri. Fenerbahçe bir kez daha öne geçiyor Kadıköy'de. Rui Pedro. Atakaş Hatayspor. Oyunu hareketlendirecek. Pedro. Abdülkadir Parmak.
Serbest vuruş. Ve Oğuzhan Çakır ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler Kadıköy'de.
Yani ilk yarı artık sevinecek bir halim de kalmadı yani. Gol attılar, bravo. Tebrik, tebrik ediyorum. Ama ben de size sevinecek bir hal kalmadı. İkinci yarıda görüşeceğiz artık. Ne daha ne diyeyim. İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Kale vuruşunu kullanacak.
İk-, ikinci yarıda artık
Topmanın yerde kaldığı an ekranlarınızda.
nasıl olacak merak ediyorum.
Çağlar.
Kardeşim, ben atı atılan gole sevinmedim yani. Sevinmedim. Ama siz sev sevinip de bir de gol yiyince yönetim istifa diye bağırıyorsanız daha ben daha size ne diyeyim ya.
Fred. Tekrar Çağlar. Tadic.
O zaman gol,
Dušan Tadic.
o zaman En-Nesyri'nin golüne sevinmeyin.
Sofyan Amrabat. Tekrar Fred. Levent top istedi.
Aa, abi bu nasıl pas ya?
Dzeko top istedi. Amrabat. Dzeko. Tek top.
O da bir tane oyuncu geride dokunmadı topa ya.
Faul bekledi. Tadic oyun devam etti. Rui Pedro. Pedro'nun pası Lamine Diack. Sağ kanatta Mutomba. Mutomba topu aldı. Sert vuruş dedi maçın hakemi.
Hop.
Sarı kart çıktı. Amrabat'ta sarı kart.
Yersin böyle kartı işte. Bak hakem nasıl da şey yapıyor orada.
Abdülkadir Parmak yerde bakamadı maçın.
Neyi ıslıklıyorsunuz lan? Neyi ıslıklıyorsunuz lan siz?
Oğuzhan Çakır da onun yanına gitti.
Siz böyle ıslı ıslıklamayla kendini Fenerbahçe, Fenerbahçeli mi sanıyorsunuz?
Orada şimdi.
Hayırdır lan?
Sağlık ekibi kenarda bekliyor.
Neyi ıslıklıyorsunuz? Şu hale bak. Taraftarlar iki, iki ay ayrılmış durumda. Tribün iki, iki ay ayrılmış durumda. Birisi istifa diye bağırıyor, birisi ıslıklıyor.
İşte En-Nesyri az önce Erce'yle karşı karşıya kaldı.
Yuh olsun size, size be. Size yuh olsun.
Erce kardeşler.
Bastırmak için bize söz, söz söylüyorlar.
Hakem atışıyla oyun hareketlendi. Erce.
İstifa seslerini ıslıklıyorlar ya.
Erce kardeşler.
Namussuzlar ya.
Çağ. Sol kanatta Kostić var. Amrabat bekledi.
Şunun haline bak ya.
Levent.
Tribünde de, tribünde kavga çıkıyor.
Levent Mercan. Levent'in pası. Dzeko hareketli. Edin Dzeko kontrol etti.
Dzeko pasını çıkardı. Uzaklaştırıyor
Kardeşim yönetim istifa diye bağırmakla haklılar.
Verdi parmak.
Artık bir yeter yani, yeter.
Topu aldı.
Bıktılar bunlar ya.
Girdi ve pasını verdi. İbrahim Bamboy. Osayi Samuel karşısında.
Diyorum ama o zaman o, o zaman En-Nesyri'nin ilk golüne siz siz sevinmeyecektiniz kardeşim.
Kademede araya girdi ve topu kazandı. Osayi Samuel.
Niye seviniyorsunuz o zaman?
İki oyuncu arasında pasını verdi.
O zaman?
Tadic.
Önce sevin sonra istifa de. Böyle bir şey olur mu ya?
Tadic. Şimdi sol kanada. Edin Dzeko. Dzeko.
Yemin ediyorum böyle bir rezalet yok Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Dzeko'nun ortası. Osayi Samuel kontrol etti. Bir ortada ondan.
Bak bak bak, çekme çekme.
Ed Tadic.
Yumruk yumruk taraftarlar tribünde birbirlerine giriyor ya. Birisi istifa diye bağırdı diye hemen hemen de tribünler yumruk tekme kavga ya. Yok abi ya, yok.
Edin Dzeko. Dzeko. Tadic. Tadic'in pası. Ceza sahasına. Fred hareketlendi. Fred vuruyor yine Erce. Karşı karşıya Fred. Erce kardeşler. Arka arkaya kritik kurtarışlar. Atakaş Hatayspor kalecisi Erce'den.
Allah'ın belaları.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Ya bu Ali Koç Türk futbolunun beka sorunu.
Dakika.
Herkes söylüyor arkadaş, herkes söylüyor.
iki birlik üstünlüğü devam ediyor Kadıköy'de. Szymanski'nin vuruşu Erce.
Heh.
doksan artı yedinci dakika. Son ana kadar Atakaş Hatayspor'un maçın içinde tuttu. Erce kardeşler.
Szymanski'nin yüzüne bak ya, ne kadar çirkin.
Köşe vuruşu kullanılacak. Fred. Bıraktı. Kostic. Kostic.
Bir dakika.
Kostic.
Birisi bağırdı. Bir dakika gel, bir dakika gel Mustafa diye biri bağırdı biri.
Son düdük.
Bir dakika gel gel gelme dedi.
Ve maçı bitirdi. üç puan Fenerbahçe'nin.
Bir dakika gel, bir dakika gelme Mustafa demiş birisi.
Hatayspor bir maçın sonucu.
Abi bak puan ka kaç olursa olsun. Kaç olursa olsun. Adı kıyamet koptuğu gibi koptu. Puan kaç olursa olsun. Bak daha önce söylediğim gibi. Daha önce söylediğim gibi kazansak da kaybetsek de berabere kalsak da Ali Koç istifa. Yönetim istifa. Başka bir şey çare yok. Bak. Son saniyede birisi de demiş ki bir daha bir daha Mustafa gelme dedi. Bak yanlış duymadı bir daha Mustafa gelme dedi dedi. Mustafa bak Mustafa falan mı dedi, anlamadım ben de. Kime diyor bunu? Bunu kime söylüyor? Anlamadım. Ama ben duydum, kulağımdan duydum. Bir daha gelme, bir daha gelme Mustafa diye bağırmış birisi. Ali Koç sen nasıl ol, ol, oluyorsun da bu kadar şeref yoksunu oluyorsun ya? Görüyor musun tribünleri? Görüyor musun? Şükrü Saracoğlu stadının olduğunu görüyor musun?
Tribünler ikiye ayrıldı. Kardeş kardeşi kırdırdın. Kardeş kardeşini dövüyor. Ağzını burnunu kırıyor, birbirinden ne yapıyor? Bir taraf, bir kısım is, istifa diye bağırırken diğer kısım sanki sana de, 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 senin de, de destekçin oluyormuş gibi susma hakkını kullanıyor. Satılmış köpekler. Böyle mi? Böyle mi t, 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 şey, şey yapacaksınız? Böyle mi böyle mi seveceksiniz? Böyle mi de, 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 destek, destek, ah, böyle mi de destekleyeceksiniz Fenerbahçe'yi? Siz Fenerbahçe'yi böyle mi seviyorsunuz? Siz bu cesareti nereden alıyorsunuz? Kendinizi ne sanıyorsunuz? Ya böyle bir şey ol, ol, olabilir mi ya? Rant uğruna yaptığın şeye bak ya. Tam galibiyeti aldık ama hale bak ya. İstifa diye, diye bağırıyor. Bazı gruplar ıslıklıyor. İstifa de, de, diye bağıranlara Ali, Ali, Ali Koç'un bazı de, de destekçileri dalıyor. Yumruk tekme dalıyor. Taraftar adı birbirine girdi ya. Şimdi eserinde gurur duyuyor. Eserinde gurur, gurur duyuyor Ali Koç. Sen bu, sen bu Fenerbahçe'yi bu hale getirdin. Bu hale getirdin. Sen bu, bu, bu taraftarı, bu kardeş, bu, bunların, bu kardeşleri bir, birbirine düşürdün ya. İşte senin yüzünden artık herkes birbirine girer oldu. Kaos çıktı, kaos çıktı orada. Maçın sonunda bir daha gelme bu, bu, buraya diye, diye bağıran oldu. Bu yönetimin Allah belasını versin. Kombine biletinizi iptal edenlerin de Allah belasını versin. Bunu yapanların Allah belasını versin. Fenerbahçe düşmanları bunlar. Bu stat ya, ya yaptırana ya yapılana kalmadığı gibi size de kalmayacak. Neyse arkadaşlar. Fenerbahçe kazandı. Ama ben mutlu değilim. Yani kaç puan alırsak alalım bir şey fark etmiyor. O yüzden tek çare Ali Koç istifa. Ne, ne transfer ne de başka bir şey. İstifa kardeşim, istifa. Başka çare yok. Ha diyelim ki istifa etmiyor. Taraftar onu zorla gönderecek. Ben biliyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Ben hangisine destek vereyim ya? Destek verecek bir halt bile kalmadı biz bizim takımda. Tamam iki bir altmışlar ama beni, beni fazla pek sevindirmiyor bu galibiyet. Sevindirmiyor.
Çünkü bir şey de fark etmiyor artık yani. Hiçbir şey fark etmiyor. Önce önce tribünde adam bir, bir iki kişi birbirine dalıyor. Efendim ondan sonra da son yarının ya ikinci yarının son sonunda birisi bir daha bir daha gelme bu stada diye birisi bağırıyor, çağırıyor. Artık yani stat kopmuş. Olay kopmuş yani. Kıyamet kopmuş. Yani bence bir daha bu Süper Lig'e hiç kimse bakmasın. Fenerbahçe maçlarına da falan filan kimse de, de bakmasın. Fenerbahçe artık yani bu maçtan sonra gelecekteki takımları da yenemez arkadaşım. Yenemez. Hadi bilmiyorum yani. Yeniyorsa ye- yenebilir. Yenemiyorsa da yenemez. Artık yani ben sıkıldım ya. Vallahi de yeter, billahi de yeter. Ben sıkıldım arkadaş böyle liglerden ya. Ya bu ligin böyle gel hale gelmesinden sıkıldım arkadaş. Her gün bir şey oluyor ya. Neyse. Sıradaki te- tepki videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.